Herkese merhabalar, Esra Çelik ben. Bugün sizlere birazcık dilin, kelimelerin gücünden bahsetmemi ister misiniz? Şu söylediklerimizi nasıl yaratıyoruz birçok yerde duyuyorsunuz biliyorum ama bir de benden dinleyin bakalım neler mümkün. Günlük dilimizde iyi niyetle kullandığımız birçok kelime aslında arzu etmediğimiz şey, enerjileri besleyen sonuçlar doğuruyor. Mesela istemek kelimesi çok kullandığımızdır. Şunu istiyorum, bunu istiyorum, öyle olsun istiyorum, şöyle yapmak istiyorum. Şimdi istemek kelimesinin lügatlarda, özellikle 1967 tarihi yanlış hatırlamıyorsam, önceki lügatlarda 27-28 anlamından sadece bir tanesi bugün kullandığımız anlam, diğer hepsi yoksunluk. Yok, bende yok. Yani yokluk bilincini besleyen anlamlar içeriyor. Yani ben sürekli bir şey istiyorum dediğimde evrende bu benim yokluk bilincinden işlevsel olduğum şeklinde algılanıyor ve yokluk bilincinden işlevsel olduğum için de yokluğu besleyecek bir realite yaratıyorum. Onun için istemek kelimesi hala hayatımda var olsa da bunu çıkarmak için her fark ettiğimde değiştiriyorum arkadaşlar. İstemek eşittir yokluk bilinci. İhtiyacım var. İşte benim şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var da demek aslında yokluk bilincine besleyen kullandığımız, gün içinde çok kullandığımız kelimelerden bir tanesi. İstiyorum, benim şuna ihtiyacım var. Hep yokluk bilincini beslediğinden bunları kullandığımızı fark ettiğimiz anda bunu değiştirmeyi seçseydik bu ne yaratırdı? Buna bugün başlarsın. Sonuçlarını ne zaman alırsın o birazcık seninle ilgili bir şey. Ama ve lakin eninde sonunda er ya da geç bunun sonucunu alacaksındır. Ben bunu seçiyorum. Fark ederseniz videolarımda daha çok seçmek kelimesini kullanmaya başladım. Hani uzun zamandır bir yıl aşkın süredir beni takip edenler varsa daha da fark edeceklerdir videolarda kullandığım dilin nasıl değiştiğini. Çünkü kelimelerin neye hizmet ettiğini, onların da kendi içinde bir enerjisi var, artık daha iyi biliyorum. Asla asla dediğimiz her şeyde bir direnç yaratırız mesela. Aslanın enerjisi, asla bunu yapmayacağım dediğin anda onu muhakkak yapacaksındır. Çünkü orada bir direnç oluşturursun. Hani orada bir reddediş vardır. Reddediş de enerjiyi katılaştırır. O yüzden asla da aslında <laughs> yapmak istediğin hani bir şeyse, mesela asla zengin olmayacağım diyebilirsin zengin olmak <laughs> istiyorsan.
Ama asla o adamla bir daha görüşmeyeceğim demek o adamla muhakkak bir daha görüşmeni doğuracaktır diyebiliriz. Çabalamak, işte bunları yapmaya çabalıyorum, bunları yapmayı deniyorum, hiçbir şey yapmıyorum demektir evren dilinde arkadaşlar. Yani çabalıyorum, deniyorum, yapmıyorum demektir. Oluyorum, yapıyorum, çalışıyorum la değiştirebiliriz belki bunları. Ondan sonrasında ben de mesela hala arzu ettiğim katkı olmayı olabilmek adına, yani arzu ettiğim katkıyı daha fazla insana sunabilmek adına çalışıyorum. Hani bunun için çabalıyorum demiyorum, çalışıyorum, bunu yapıyorum, bu oluyorum gibi değiştiriyorum dilimi yavaş yavaş. Bende de gün geçtikçe daha da artıyor. Dediğim gibi hani öyle ha deyince bir günde belki lügatımız değişmeyecek ama lakin böyle yavaş yavaş fark ettiğimizde, onları değiştirmeyi seçtiğimizde inanın bana realitede çok şeyi değiştiriyor olacak. Onun dışında hani bunlar böyle direkt şeylerdir. Bizim kendi kültürümüzde <laughs> çok karşılaştığımız işte bir bebek görmeye gideriz. Yeni birinin bebeği olmuştur, onlara ziyarete gideriz. Allah'ım tosuncuk bir şeydir o. Çok tatlıdır. Aman nazar değmesin deriz. Allah bizi ne etmesin? Neden nazar değmesin diyorsun? Maşallah gibi bir kelime varken nazar değmesini kullanmanın anlamı nedir? Yani çünkü orada nazar enerjisini besliyoruz nazar değmesin derken. Allah kaza beladan korusun. Kaza ve bela enerjisine potansiyelimizi yönlendiriyoruz. Hani bunun gibi aslında yani gün içinde o kadar masumane ve iyi niyetlerle kullandığımız cümleler arzu ettiğimizin <laughs> çok tersinde şeyler yaratmak üzerine enerjileri besliyor ki. Hani bu anlamda farkındalık kazanmak, bu kadar küçük şeylerde bile farkındalık kazanmanın ne kadar büyük şeyler yaratacağını bir görün. Yani mesela ben işte bir yola çıkarken kazasız belasız var dediklerini hemen potlarım o alanı. Hayır. Sağlıkla, keyifle ve kolaylıkla ulaşmayı seçtiğim yere ulaşabilmem için neler mümkün diye sorarım. Niye kaza enerjisini? Kolaylığı, neşeyi, keyfi, hızı. Yani alan hızında oraya varmayı seçmek varken kaza, bela. Çünkü orada aslında bilinçaltına da her an tetikte ol. Yani yine kendini stres enerjisine sokuyorsun yani böyle. Bak çünkü orada öyle bir olasılık var. Ya binlerce olasılık var, aklına gelmeyenler bile varken niye orayı beslemek isteyesin? Kolaylıkla olması için neler mümkün? Maşallah ne kadar güzel bir bebek. Mesela ben çok şeydi hani yeni bir bebek ya da bir çocuk gördüğümde Allah hep güzel günlerini görmeyi nasip etsin demeyi seçenlerdenim yani. Okey yani hep güzel günlerini mi göreceğiz? Belki hayır ama ben oradaki enerjiyi beslemeyi seçiyorum gibi. Bunun dışında annemin son dönemde çok kullandığı bir cümle var. Allah akıldan fikirden etmesin. <laughs> Bu birazcık demansla ilgili bir şey. Öyle bir endişe yaşadığı realitedeki tecrübelerinden dolayı hani demans yaşar mıyım ileride gibi bir endişesi var. O yüzden de sürekli dua ederken, dua ettiğini zannederken Allah akıldan fikirden etmesin diyor. Anne diyorum deme şunu, <laughs> deme, gözünü seveyim, yapma, çağırma. <laughs> Çekme kendine bu enerjiyi. Niye etsin Allah seni akıldan fikirden? Hani Rabbim sağlık sıhhat versin, akıl fikir versin, sağlıklı sıhhatle yaşayayım. Değil mi? Yani hani burada ben çok yıllar önce duymuştum. Evrenin enerjetik dilinde MMA2 yoktur. Yani bir şeyleri vermesin versin diye algılar. Nazar değmesin değsin diye algılar evren diye. İlk böyle duymuştum bunları. Şimdi biraz daha enerji alanında kendimi geliştirdikçe neyin, hangi kelimenin ağzımdan çıkan hangi enerjiyi beslediğini daha iyi fark ediyorum. Mesela ben insanlar güvenilmezdir ya da gençlerimizde, ailelerimizin genelde söylediği sana güveniyorum ama çevreye güvenmiyorum. Güvenilmez ve o çocuk onu satın aldığında etrafında güvenilmez bir çevre yaratacak. İnsanlar güvenilmezdir dediğimiz her anda güvenemeyeceğimiz insanları kendi realitemizde var ediyor olacağız. Hani dilin gücü buradan geliyor. Çünkü aslında hiç farkında olmadığımız, bilinçaltımıza kodladığımız o çok çekirdek inançlarımızın dışa vurumu şeklinde fark etmeden biz bunları söylüyor oluyoruz. O da işte aslında neye inanıyorsan onu yaşıyorsun, bize çok güzel kanıtlıyor. O yüzden hiçbir şey yapamıyorsanız gün içindeki kelimelerinize, ağzınızdan çıkan cümlelere bir dikkat edebilir misiniz acaba? Bu ne yaratır? Bu ne yaratır? Yani enerjileri takip etmeyi öğrendiğinizde, hayatınızda hangi enerjileri kullandığınızda, hangi enerjilere kendinizi adadığınızı fark ettiğinizde bu bir gerçek yani. Ne Access Consciousness'a <laughs> ihtiyacınız olur, ne şamanik öğretilere. Yani hani hepsi çok kıymetli, hepsi çok değerli. Ama ve lakin zaten onların anlattığı ya da bizim anlattığımız her şey sende var. Sen sadece bunları adanmayı seçmediğin için hala değiştiremedin bir şeyleri. Ama böyle ufak tefek şeylerle en azından başlayıp hayatındaki enerjileri takip etmeye başladığında çok değil birkaç ay içinde gerçekten otomatiğe bağlıyor. 21 gün alışkanlık süresi derler. Hani o 21 gün müdür gerçekten, o hiç oturup dikkatlice şey yapmadım ama belli bir noktadan sonra konuşurken ağzından bir şey çıktığında kendini temizlemeye başlıyorsun. Ha, iptal, iptal. Hani ya da bizim temizleme cümlemiz var, pokpoklarız biz Access'te. İslamiyet'te tövbe vardır. Allah'ım tövbe tövbe tövbe. Hani şu an <laughs> Oluşturmak istediğim şey bu değil. Aslında bunların hepsi o an gafilce ağzımızdan çıkan şeyleri iptal edip, onun yaratabileceği geleceği iptal edip anda değiştirebilmek için vardır. Tüm öğretilerde de bu tür şeyler muhakkak vardır. Dinlerde de vardır. Spiritüel öğretilerde de vardır. O yüzden ağzımızdan ne çıktığına çok dikkat edelim. <laughs> Çok dikkat edelim derken burada da sıkışmayalım. Bunu bir oyun haline yapmaya başladığınızda, şöyle birkaç ay kendinizi buna adadığınızda gerçekten anda bunu göreceksiniz. Benimle sürekli bir arada olan arkadaşlarım zaten biliyorlar. Kendileri bir şey söylediğinde de pok pot. Hani sürekli ben böyle bir pok potlama modundayım. Çok eğlenceli bir noktaya dönüyor. Kendi içimde de yani sürekli kendimle ilgili yakaladığım o inanç kalıplarımı, bakış açılarımı değiştirmek adına otomatik gelişen bir şey. Artık hani ona odaklanmamın bile gerek kalmadan şu dilimin benim arzu etmediğim şekilde <laughs> yarattığı cümleleri, arzu etmediğim yaratacak cümleleri fark edip anda değiştiriyorum. İptal ediyorum, geri alıyorum, feshediyorum. Artık her ne demeyi seçiyorsanız. Umarım katkı olur. Umarım siz de kelimelerinize daha fazla artık odaklanırsınız ve gerçekten sizi arzu ettiğiniz, yaşamayı seçtiğiniz realiteleri yaşayacak şekilde bir dile, bir lügata kavuşursunuz. O zaman hayatın tüm size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Sevgiler.
Future is now.